Zahide şöyle biraz öne gel. Ee, Fahri Azerbaycan'dan, evet.
Sen bana tercüman olacaksın artık.
Yaklaş.
Yani dilini anlamadığım yerde senden isteyeceğim tercümanlık.
Tabii ki sözsüz.
Ne diyorsun? Yorum yap.
Ama çok iyi bir çocuk. Ben Songül'ü onun tanımasını isterim.
Belli.
Tanı. Bir çay açık.
Tanıyayım mı?
Tabii ki.
Tanı tabii.
Sonuçta Azerbaycanlı tanıman gerekir.
Ben de diyorum,
Evet. Sen ne diyorsun Reza?
Ben de e, dışarıda bir karşılaştık Fahri'yle, konuştuk. Çok iyi bir çocuk. Zaten seni beğenmiş gelmiş Songül.
Songül.
E, tanımanı isterim, bir şans vermeni.
Sizin nasıl gidiyor?
Reza konuşsun.
Gitmiyor mu?
Yok sen konuş.
Ne oldu?
Ya şimdi şöyle bir şey var Seda abla. Reza biraz çok kıskanç.
Kıskanç.
Evet, ben demişim kıskançım.
Çok çok.
Olur öyle şey.
İlk
Kıskanç olduğunu söylemişti ama aşırı derecede olduğunu söylememişti.
Mesela ne yapıyorsun da neyleri kıskanıyor mesela?
Her şeyi.
Bir de bu kıskanılacak bir şey de yapan bir kız değil ya. Yani ağırbaşlı bir kız Zahide çünkü.
o kadar evet ağırbaşlı oturmasını kalkması bilen de bir ama o o kadar da kıskanç değilim ki diye aşırı derecede.
Evet, evet.
Bir de ilgi görmüyorum Seda abla.
İlgi göstermiyor mu?
Kıskanıyor ama ilgi ilgi olaraktan kıskanmıyor, ne bileyim. Anlatamıyorum kıskançlığını.
İlgisiz davranıyormuş kıza Reza.
Hmm.
Emin misin?
Eminim tabii ki.
Emin misin?
Seda abla, ben bir şey söyleyeyim mi onlarla alakalı?
Bana bak.
Vallahi Zahide sen Reza'yı hep başının üstüne koy. Ne istiyorsun çocuktan? Seni sahiplendi, seni hani tuttu senin elinden. Seni de tanımak için ben de çok ciddi adımlar atıyor. Bırak hani öyle üst üste üstüne üstüne gelmesindense bu doz daha iyi bence.
Ben bir şey sordum abla. Emin misin?
Bizde öyle bir laf vardır.
Tabii ki.
Emin misin?
Şey re, şey bizde öyle bir laf vardır.
Sahinaz bir şey söyle. Ha.
Şimdi Zahide onu kullanıyor. Kız evi naz evi diye.
Ha.
Yani şimdi naz yapıyor da onun nazını çekmesini istiyor.
Peki Sahinaz bir şey söyleyecek.
Bir dakika ben bir şey sordum ama almadım cevabını.
Peki bir dakika bekleyin, evet.
Yok ben sadece şey e, soruyorum yani emin misin sen?
Emin emin.
Niye her,
Öyle mi?
Şaka yapıyor.
niye herkes kıza emin misin deyip duruyor ya?
Emin misin?
Bir şey emin misin deyip duruyorlar Uğur, sen
Biz
Niye kıza...
de ben de anlamadım.
de onun cevabını bekliyoruz.
Ya emin değil o kızın adı şey
Bu şifre...
Zahide.
Zahide. Evet. Niye emin misin deyip duruyorsunuz kıza ikiniz birden?
Yok söylediği şeye.
Önüne gelen kıza emin misin diyor.
Allah Allah.
Şifreli mi konuşuyoruz lan?
Tamam o zaman Reza gel.
Uley.
Gel Reza.
Reza gelme.
Zahide, ben konuşmak istiyorum.
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun Reza? Reza gel dedi. Sahinaz gidiyor ona doğru.
Sürpriz var şimdi. Şey zaten kapalı.
Hayırdır inşallah. Bismillah. Ne yapıyor onlar?
Zaten kapalı. Sürprizleri var ya.
Aa.
Al sana bak, çocuk seni utandırdı.
Ne o? Cep telefonu
Mikrofonu da al çocuğum. Ha.
Yok, cep telefonu almıyorum çünkü cep telefonunu hep yere çalıyor.
Ne?
Sinirlendiği zaman.
Sinirlendiriyor beni o yüzden.
Ne o var? Ne var içinde?
Ha, telefon mu?
Aç.
Telefon mu?
O da telefonun markasını göstermeyin de.
Yok, telefon değil. Yok telefon değil.
Telefonu-
Yok başka bir şeydi.
Kablo.
Aa,
Markasını göstereyim.
kolye. Ee, şimdi şunu ben onu, onu göstermeden şunu vereyim sana.
Öyle. Evet. Böyle tutalım.
Evet. Bir dakika şu tersinden. Ha, şuradan tutalım.
Bir tane de burada var.
Ne onlar?
Takısı da var.
Takılar, kolye. Bir kutu da orada var. Ben bunu tutayım, sen onu aç.
Sen de alabilirsin.
Efendim şöyle bir...
Boş boş ver, duyma duyma.
Yok, burada bir şey yok.
Ben duyarım.
Arkada.
Yemeği mi?
Açabildin mi?
Ya sen söyle, ben bilmiyorum ki zaten.
Çok şık.
Ha, çok
Kolye de almış.
Bak şu anki kıyafetine de uygun.
Fikrin değişti mi?
Sen bunu tak istersen.
Reza mikrofonu verir misin Zahide'ye?
onu.
Zahide fikrin değişti mi? Bak çocuk ilgiliymiş. Bak nelerle uğra-
Yani o kadar da değişmedi, biraz değişti evet.
Bak ne, ne- nelerle uğraşmış çocuk.
Zahide.
Evet tak.
Tak.
Efendim Yusuf.
Kıyafetine de uygun bak.
Zahide öyle bir şey yok. Vallahi işten kovarım seni. Hiç aferin. İşe aldım. Azerbaycan'da yeni işlerimiz var. Orada çalışacak ikisi ama eğer gerçekten şaka yaptığını söyle. Yani öyle bir şey yok. İnşallah mutlumuz evlenmek gibi niyetiniz.
Tabii ki mutluyuz.
İnşallah hadi.
Çok mutluyuz.
Tabii ya, aslan gibi delikanlı yanında sana kıymet veriyor, değer veriyor. Reza Efendi seviyoruz.
Bu arada Sayın Nazı sağ olsun. Reza hep İran dilinde konuşuyor ya. O da bana <laughs> tercümanlık yapıyor.
İnşallah Nurullah da Sayın öyle bir şey hazırlamıştır. Tamam hadi buyurun.
Tamam. Hadi.